Sırtım kaşınıyor.
Sırtın mı kaşınıyor?
Sırtım kaşınıyor.
Dur ben kaşıyım dur. Bekle dur. Neresi kaşınıyor? Bura mı?
Benim sırtım iyi.
Kaş hadi. Açayım mı iyice?
Aç aç.
Tamam ah kaşıdım. Yeter mi?
Açamadım. Açamadım ya.
Kaşımadım mı? Dur. Neresi? Bura iyi mi?
Ay.
Yeterli mi?
Yok.
Tamam mı kaşıdığımız? Düşeceksin.
Yok.
Hadi devam edelim o zaman.
Nasıl yeter?
Elini bırakma.
Ben kaşıyacağım.
<laughs> Şair elini bırakma. Düşersin.
Aa, inmek istiyorum.
Hadi in o zaman.
Yoruldum.
Yoruldun mu? Hadi amcayı biraz it. Çevir amcayı biraz. Oradan değil, biraz daha öteye git. Şuradan, şuradan, şuradan git. Ha, oradan git. Hadi git. Aferin.
Gel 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 gel.
Çirkin Kamil.
Gel gel gel.